Gündem Beşiktaş'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gündem Beşiktaş'ı, Beşiktaş'ın gündemini her hafta Ergin Aslan'la konuşmaya devam ediyoruz. Abi hoş geldin, nasılsın?
Merhaba Orhun, hoş bulduk. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Beşiktaş da iyi.
İyi, iyi, iyi gidiyor.
Birazdan gireceğiz detaylara ama klasik hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Bildirim zilini de açmanızı tavsiye ediyoruz. Gündem Beşiktaş dışında Gündem Galatasaray, Gündem Fenerbahçe, bir de buradan bak, savunma arkası, aykırı sorular, şampiyonların oyunu <laughs> programlarını izleyebilirsiniz diyelim. Abi Beşiktaş İstanbulspor'u üç bir yendi.
Evet,
Geçtiğimiz hafta bir başka İstanbul takımı olan Başakşehir'i de yenmişti. Galatasaray'la puan farkı on bire indi. Fenerbahçe ile de beş puanlık bir fark var. Ee, biraz maçı konuşalım istiyorum tabii ki her zaman olduğu gibi.
evet,
Nasıl bir maç oldu? Beşiktaş'ın oyununun daha da geliştiğini gözlemledin mi?
evet. Ben e, galibiyet bekliyordum İstanbulspor maçında ama daha görkemli bir oyun bekliyordum açıkçası. Bunun tabii çeşitli sebepleri var. Yani İstanbulspor Fatih Hoca ile birlikte Beşiktaş maçına kadar son üç haftayı kazanan bir takımdı. Daha sağlam ayakları yere daha sağlam basan bir takım görüntüsü veriyordu. Tabii Beşiktaş'ın e, golü gecikti. Beşiktaş'ın golü gecikince ister istemez bu oyuna da yansıyor. Çünkü oyunun e, ilk bölümünde onuncu dakikada attım bir gol. Şimdi ister istemez Fatih Hoca oyunu bambaşka bir yere götürecek. E, geniş alanı da iyi kullanan bir takım Beşiktaş. Bu Beşiktaş'ın çok işine yarayacaktı. Şimdi Fatih Hoca ne yaptı? E, on bir oyuncuyla kendi savunma önüne, yani kale önüne dizildi. Ceza sahası önüne dizildi. İlk yarın çıkmayı neredeyse hiç düşünmedi. E, hal böyleyken birkaç alternatifiniz kalıyor. Şimdi orta sahada kreatif adamınızla iş çözmeniz lazım. Var mı? Yok.
Yok.
Şimdi Salih için bunu diyemeyiz. Hacı Ahmetoviç için, Ahmetoviç için diyemeyiz. Gedson için diyemeyiz. Gedson e, duran topu iyi kullanan, topla dribbling yapan bir oyuncu. Ama hani klasik bir on numara gibi değil ki. Oyun açıcı, kilit açıcı bir oyuncu değil. Farklı özellikleri var. Top, e, başka alternatifiniz ne kalıyor? Çizgilere inip orta yapmak. Bunu denedi, denedi, denedi. Olmadı. Orayı da iyi kapatmıştı Fatih Hoca. Ama şimdi büyük takımlarda kalite ön plana çıkar. Yani e, bu tarz maçları e, hadi İstanbulspor ama Anadolu takımı olarak tabir edeyim. Yani büyüklerin dışındaki bir takım olarak tabir edeyim. Gelip e, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray deplasmanlarında bu oyunla, yani arkada ilk yarı oyunundan bahsediyorum. on maçın dokuzunda puan çıkartamazsınız. Çok nadirdir yani o maçları sıfır sıfır. Çünkü kalite bir şekilde devreye girer ki girdi yani. Beşiktaş maçı çözdü. İkinci yarı zaten Aboubakar'ın olağanüstü golü. İkinci yarıda Beşiktaş'ın savunma zafiyetleri yine öne çıktı. Çünkü savunma zafiyetlerinin öne çıkmasının sebebi de aslında sağ ve sol ön oynayan oyuncuların e, kademe anlayışının zayıf olması ve oraların çok kolay geçirmesi. Beşiktaş orta sahasını belki bu yapıda çok kolay geçemezsin. Ama şimdi arkaya top atmak ya da kenarlardan gelmeye çalıştığın zaman geliyorsun. Keza geldi de İstanbulspor.
Evet.
Defalarca geldi hatta. Hoca bununla ilgili memnuniyetsizliğini dile getiriyor.
Ee, ama kolay değil Orhun. Şimdi Beşiktaş e, çok değişti. Çok değişken bir sezon geçirdi. Yaz, yaz transferleri tutmadı. Hoca değişti. İkinci hoca geldi. O oyuncularla devam etti. Olmadı. Altı, üstüne beş altı oyuncu geldi. Ama Okan Hoca ve Jesus Hoca böyle değil. Onlar aldıkları gibi gidiyorlar.
Evet, Ağustos'taki kadroyu götürüyorlar.
Aldıkları gibi işte Zaniolo gibi, Oosterwolde gibi o isimler geldi ama direkt on bire monte olmadı yani bu isimler. Evet. O yüzden hani Beşiktaş'ın oyununun oturması, kalıp bir oyun olması, bunlar çok değişken süreçlerden geçtiği için çok oturmadı. Kazanması çok önemliydi. Ben size, siz senle burada yaptığımız programda hep şunu söylüyorum. Beşiktaş hedefsiz kalamaz. Hedefin içerisinde kalmak, camiayı canlı kanlı tutmak için tabelaları yapıyor olman lazım, skor oluyor olman lazım. Ha, tabii burada bu serüvende Aboubakar gibi oyuncuların önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Ee, çok kötü bir görüntü varken sahada acayip bir golle tekrar sana üç puanı garantileyen işler yapıyor.
Evet, gerçekten harika goller atmaya devam ediyor. Redmond'un da tabii güzel bir gol attığını belirtelim.
Evet.
Ee, şimdi hedeften bahsediyoruz abi.
Aha.
Nisan başında da Fenerbahçe derbisi var ki çok çok önemli.
Evet.
Galatasaray'ın da Nisan ayında önemli zorlu mücadeleleri söz konusu.
Evet. Maçları var.
Yani az önce de biraz giriş yaptın, zor e, dedik ama Beşiktaş'ın şampiyonluk sesleri ve olası Fenerbahçe galibiyetinden sonra daha da artar mı?
Hı hı. Artar, şöyle artar. Ee, tabii burada gerçeklikten de kopmamak lazım. Şimdi şampiyonluk söylemlerini hoca, başkan ağzıyla söylemeye başladıktan sonra bu kadar puan farkı varken Beşiktaş elbette her zaman şampiyonluktan bahsetmeli, matematik şansı varken, ama bunları üst perdeden söylemeye başladığın zaman bu puan farkında. Şimdi bu, bu bir umut demek, o, o ortak oldum demek. E, alınacak iki mağlubiyetten sonra şampiyonluğu elinden kaçırmış bir durum oluşabilir. O yüzden gerçeklikten kopmamak, gerçekçi hareket etmek lazım. Niye hala şansı devam eder Beşiktaş'ın? Hatırlayalım Sergen Yalçın'la şampiyon olduğu sezonu Beşiktaş'ın. Galatasaray falan neredeyse hiç hesapta kitapta yoktu. Fenerbahçe kötü bir sezon geçiriyordu. Hocalar geliyordu gidiyordu. Böyle sıkıntılıydı. E, ne oldu? Fenerbahçe içeride Sivas'ı yense liderliği alacak. Galatasaray bir gol fazla atsa. Bak son haftaya kaldı işler.
Bayağı foto finişe kaldı.
İşte bu, bu kulüplerin e, nefes aldığı sürece, bu kulüpler nefes aldığı sürece her zaman o ayağa tekrar kalkma imkanı vardır. Beşiktaş'ın da var elbette. Yeter ki kendi maçlarını kazanmasını bilsin Beşiktaş. Şimdi Fenerbahçe maçını kazandığı andan itibaren Beşiktaş, ya Fenerbahçe'yi bir kere ekarte edersin. Puan farkı çok açılmaz Galatasaray'la ama şimdi hem Galatasaray'a içeride e, ciddi şekilde yenilmiş bir Fenerbahçe, hem gelip Beşiktaş'a kendi evinde yenilmiş bir Beşiktaş, bir Fenerbahçe. Avrupa'dan da elenmişsin. Dolayısıyla psikolojik olarak Fenerbahçe'yi bir kere alta alırsın. Sıralamada da alma potansiyelin çok yüksek hale gelir. O yüzden hani Beşiktaş yeter ki kendi maçlarını kazansın. Beşiktaş'ın hikayesi sezon sonuna doğru çok daha güzel bir yere gidebilir Bahar'la beraber.
Evet.
Tabii şimdi bir de saha dışında da bir konu söz konusu.
Var.
Beşiktaş Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi T F F'nin hükmen kararını U E F A'ya taşıyor ki Şampiyonlar Ligi'nin yönetmeliğinde bulunan yirmi sekizinci maddenin üçüncü bendinde belirtilen karara göre böyle bir itiraz hakkı doğmuş oluyor olması gerek.
Evet.
E, bu gelişme hakkında neler diyebilirsin abi?
Evet.
Çünkü eğer bu durum olursa hesaplar kitaplar daha da Beşiktaş lehinde gelişecek yani.
Karışır. Evet. Evet. Şimdi burada Beşiktaş'ın sesini e, çok duymamazlıktan geliyor federasyon. Yani ara ara söylüyorlar. Federasyon Başkanı Sayın Büyükekşi böyle geçiştiriyor. O konu kapandı, öyle şey mi olur gibisinden. Ama Beşiktaş uluslararası arenada tabii ki arayacak e, hakkını. E, çok yaşadığımız büyük acının e, henüz çok sıcakken Sayın Çebi'ye gelen bir soru üzerine söylediği e, cümlelerin zamanlamasını hepimiz eleştirdik. Ama şimdi özü kaçırmayalım. Şimdi belki e, başka bir metotla bunu açıklayabilirdi. Başka bir metotla buradan yürüyebilirdi ama şimdi biz ona çok takıldık kamuoyu. Allah ona takıldı falan filan. Özünü kaçırdık. Şimdi özü öyle değil ki. Bir lig düşün, bir serüven düşün. Bir takım on sekiz kere deplasmana gidiyor. Bir takım on altı kere gidiyor. Nasıl olacak şimdi? Ligin yarısı. Ha. Şimdi insanlar zannediyor ki Galatasaray için konuşuyorsun. Galatasaray sadece bu durumun içindeki Galatasaray değil. Ligin on takımı böyle. yirmi takımın on takımı böyle. Konu hmm. özünde Galatasaray Fenerbahçe değil. Ee, şimdi bir takımın otuz sekiz maç, bir takımın otuz altı maç yaptığı bir lig olacak bir de. Şimdi ikinci yarının ilk maçlarını oynayanlar oldu. Şimdi nasıl evet. bir rekabet? Topal değil. Ha, ne yapabilirdik?
Bir denklik yok ortada yani.
Şimdi A B C planlarını bir kere masaya koyacaktı federasyon. Alelacele iki günde karar aldı. Bir dakika, kime sordunuz? Kulüpler Birliği'ne sordunuz mu? Muhataplarına, bu kulüp, bu iş süreçleri direkt yaşayacak kulüplere sordunuz mu? Yok. E, aldık kararı. Şimdi siz iki günde karar aldığınız zaman problem olmuyor da üçüncü günde karara itiraz ettiğin zaman o sen depremden işte o takımların durumundan fayda çıkarmaya çalışıyorsun. Nasıl oluyor o durum, takımların durumundan fayda çıkarmaya sağlamaya çalışıyor da Beşiktaş. Şimdi ama o zaman biz bu rekor kutluyor mesela Galatasaray'da on dört maç rekor. O depremden çekilmiş takımlar yok mu arada, Gaziantep mesela?
Var tabii aynen. Son olarak zaten Gaziantep var.
E şimdi Gaziantep şimdi nasıl oluyor yani? Bir tarafta rekoru kabul ediyoruz. Bir tarafta e, depremden dolayı adamlardan fayda sağlamaya çalışmıyor üç puan. Şimdi burada bir şey var, e, tezat var. Bu, bunun içinden bizim çıkmamız lazım. Tabii ki Beşiktaş uluslararası arenada hakkını arayacak. Aramasın mı? Örneklere bak. Dönelim Avrupa'ya. Şampiyonlar Ligi statüsüne bakalım. Ha, Türkiye'de böyle olmuş zamanında. Şimdi bu yerel yönetimin bir karar. Yani yerel bir karar. İçerideki yerel bir karar. Biz uluslararası arenadaki örneklerine bakıyor olman lazım. Farz değil ki bu bir kere oldu bundan sonra da olsun diye. Yanlış yanlıştır. Dolayısıyla Beşiktaş burada haklı. Çünkü niye haklı? Ee, tam tersinin olduğunu düşünelim Orhun. Beşiktaş'ın talepleri ikinci günde, o gün yani Sayın Ahmet Nur Çebi'nin açıklama yapmasından bir gün önce karar aldı federasyon. Federasyonun kararı bütün puanların sıfırlandığı, Beşiktaş'ın talep ettiği gibi olduğunu düşünelim.
Galatasaray ve Fenerbahçe tarafı şey mi diyecekti? Ya tamam neyse hadi böyle. Yo, ses bugün Beşiktaş'ın çıktığı sesten çok daha fazla çıkacaktı.
Yok demeyecek. Çok daha fazla, evet. Biz boşuna mı kazandık diyeceklerdi.
Çok daha fazlası çıkacaktı. Her konuda öyle oluyor zaten. Yani Fenerbahçe ve Galatasaray sesi çok daha gür ve sesli çıktığı için e, zaten kararlar da genelde o tarafta alınıyor. O tarafa yönelik alınıyor. O yüzden hani bu, bu, bu böyle olmaz. Yani bu seneki ha Galatasaray on üçte on üç, on dörtte on dördü saha dışı etkenlerle mi yaptı? Asla. Çatır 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 derbilerde top oynadı adamlar.
Çıktı oynadı, evet.
Beşiktaş'ı yendi büyük üstünlük. Galat Fenerbahçe'ye müthiş bir oyun skor. Trabzonspor'u yendi. Başakşehir'e yedi attı. Bu, bu o konu değil. Ben, zaten lider olması gereken bir takım vardıysa şu anda o Galatasaray olmalıydı performansından dolayı. O başka. Biz bu meselenin alınan kararın, izlenen yolun yanlış olduğunu, hakkaniyetsiz olduğunu ve rekabeti topal hale getirdiğini konuşuyoruz. Dolayısıyla arayacaktır hakkını. Çıkar mı bir şey? Çıkmalı ama zor. Çünkü kimin daha çok bağırdığı ve kimin o sesinin daha çok çıktığı, kimin kaç koldan bağırdığı önemli. Beşiktaş burada belki bir iki koldan kalıyor. Maşallah yani Beşiktaş'ın karşısında da on tane ayrı yerden on tane güçlü ses çıkıyor, ayrı ses çıkıyor yani. Burada çok kolay değil bu rekabeti sağlamak. Orada da iş Beşiktaş yönetimine düşüyor.
Bir de zaten geç kalınmadı mı abi artık? Yani şu anda alınsa bile
Ya öyle olacak zaten. Sonucu öyle olacak ama Beşiktaş bunu ilk günden beri söyledi. Ama tabii çok acımız var. Bunları konuşmak normal şartlarda bu konuyu, kamuoyunun bu konuyla meşgul olması ayıp şeyler aslında. Öyle düşünüyor olmamız. İnsanların acısı var, o var, bu var. E, ama şimdi acıdan e, tabii ki kimse faydalanması. Ama bu, buna eşit olması lazım. Yani orada bir adil rekabet.
bir adil rekabet olmalı diyorsun.
Ya çünkü bu işte milyon dolarlar konuşuyor yani yatırımlar yapıyorsun, beklentilerin var, insanların duyguları var, hisler var, bir sürü şey. Yani bu tamamen şeyden bağımsız, Antep ve Hatay'ın yaşadığı durumdan, yaşanan acılardan bağımsız bir konu. O yüzden ben Beşiktaş'ın talebi bu konuda e, usul tamam, zamanlama tamam ama onun dışındaki e, net olarak haklı yani Beşiktaş bu konuda.
Evet. Devam edelim abi. Dele Alli ile alakalı da son günlerde bir gündem var. E, tabii Şenol Güneş'in planları arasında yer almıyor İngiliz oyuncu. iki nokta iki milyon euro garanti ücret ve maç başına on bin euro e, para alan bir futbolcu ve herhangi bir fayda sağlamayan bir isim.
Evet.
E, Beşiktaş yönetimine de alacaklarını e, tahsil etmek istediğini söyledi.
Evet.
E, Beşiktaş bu süreci nasıl yönetmeli abi sence?
Beşiktaş bu süreci şöyle yönetecek. Hesabına parasını yatıracak adam. Bunun başka yolu yok. İstersen e şimdi istersen yatırma.
Ortada sözleşme var diyorsun.
Bak kimlere ne paralar ödedin. Abuk subuk stoperler beş altı milyon euro tazminatlar aldı. Kaleciler aldı. Kariuslar o bir tane vardı. Ruiz Muiz. Yani Beşiktaş'ın Beşiktaş bir de en iyi yaptığı şeylerden biridir. Ee, yan sahada koşturduğu adamlara para ödemek. Sonra Douglas'ıdır, Lens'idir bir sürü adam yani.
Geçen senenin en büyük örneği.
Ljajic.
Ljajic.
Ee, O, o, onu iyi başarır Beşiktaş.
En sakalı.
Beşiktaş yönetimi onu iyi beceriyor. Allah var şimdi. O konuda çok başarılı. O yüzden Dele Alli konusunda da çok e, zorlanmayacaktır o parayı <laughs> öderken. E, ama şimdi Dele Alli konusunda e, yapılan yanlış transferler kategorisine çok koyamam. Performans bize bunu söylüyor da alındığı güne dönüyorum. Alındığı güne dönüyorum. Dele Alli evet İngiltere'de üç sezondur falan olmuyor ama Dele Alli mesela yatırıp sekiz on milyon euro yatırımla aldığım bir adam değil. Türkiye'de ortalama üzeri bir yabancıyı getirirken bu maaşları veriyorsun zaten. iki milyon, iki milyon, iki buçuk milyon euro gibi. E şimdi bedelsizse kiralama modeliyle burada yine başka bir hikaye çıkar mı? Çıkmışlığı var. Mario Gomez'ler falan yeniden ayağa kalktı yani burada. Hı hı. Yeniden olur mu hamlesiyle Dele Alli yapılabilecek bir transferdi. Ama tutmadı, olmadı. Ee, çok da şans verdiler yani. İsmail de yeteri kadar oynattı, Şenol Hoca da yeteri kadar oynattı. Hani ilişkiler biterken, ayrılırken şey dersin ya, sorun sende değil bende en klişesidir. Yani ben hani kendimle ilgili problemlerim var, sorun bende, halletmem gereken. Tam Dele Alli o.
Evet.
dört sezondur o.
<laughs> Doğru bir örnek.
Problem Beşiktaş'la ilgili değil artık. Problem Dele Alli'nin futbolu bırakmasıyla ilgili bir durum. Buna yapacak bir şey yok. O parayı ödeyeceksin. Ne yapacaksın başka?
Yani sözleşme ortada.
Zaten üç ay kalmış şurada. üç ay sonra yok adam.
Aynen öyle. Ben Dele Alli'nin çok kötü bir şekilde de futbolu bırakacağını düşünüyorum.
Öyle görünüyor.
Yani mental bir çöküşten ziyade gerçekten futbol onun için üçüncü, dördüncü, beşinci sırada falan.
Öyle görünüyor.
Ben öyle düşünüyorum yani.
Evet, evet, evet.
Cenk Tosun'la alakalı da bence belirsizlik ortadan kalktı. Abi Chicago Fire'dan teklif aldığını ancak bu teklifi reddettiğini söyledi. Ben yani yeni bir transfer gibi bakıyorum bu durumdan sonra Cenk Tosun konusunda.
Evet.
Eminim Şenol Hoca da çok çok sevinmiştir. Sen neler düşünüyorsun abi?
Evet, yani Cenk'le ilgili zaten kulüple sezon sonuna kadar sözleşmesi, sonra opsiyon var bir artı bir. Kulübe resmi bir teklif yok bu konuda. Yani Cenk'le karşı taraf e, görüşmüş. E, bence isabetli bir karar. Cenk ne alıyor işte? altı yüz bin euro bildiğim kadarıyla alıyordu. E, dolayısıyla Cenk e, takımdaki bir sürü oyuncudan daha düşük alıp daha fazla katkı sağlayan bir adam. Şimdi şey eleştirileri var. Şenol Güneş Cenk'i çok sevdiği için e, sol kanadı zayi ediyor. Cenk'i sahada tutmak için kanat oyuncusu koymuyor, Cenk'i oynatıyor. Şimdi bu yeni bir şey değil ki. Şenol Hoca şampiyon olduğunda, Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi işler çıkardığında Beşiktaş'ın sol önünde kim oynuyordu? Yine Cenk oynuyordu yani.
Evet, evet.
Cenk bunu yapan bile orada oynamasına rağmen o bölgede yine Beşiktaş şu an en çok gol atan adamı. Cenk'i çok faydalı buluyorum ben. Cenk çünkü önemli. Cenk niye önemli biliyor musun? Bir hocanın takım içerisindeki eli kolu. Bu ıı, takımlarda şeyler vardır böyle üçerli dörderli ekipleşirler ya. Ya bunlar vallahi kimse kusura bakmasın. N'Koudou, Rozier gibi adamlar böyle üçlü dörtlü gruplar oluşturup takımın keyfini kaçıracağına Cenk gibi adamlarla tutmak lazım bu takımı. Bir de Cenk'in performansından hiç şüphe eder misin ya? Bak bazı adam var.
Evet.
Hiç hiç bak Cenk'in e, bazen gol kaçırır.
Yapıyor da son haftalarda. Ama şunu diyebilir misin ya? Cenk umursamadı. O deparı atmadı kardeşim. O tekmeye kafasını sokmadı. Diyebilir misin? Asla. Yani mücadele müthiş. Her gittiği yerde böyledir. Çok prensipli, işine sadık bir adam. İyi de bir Beşiktaşlı. Beşiktaşlı olmasından ziyade iyi bir profesyonel. Dolayısıyla Cenk'in kalması Şenol Hoca'nın çok işine yarayacaktır. Beşiktaş'ın da çok işine yarayacaktır. Cenk'in de çok işine yarayacaktır.
Bence milli takımın da çok işine yarayacak.
yüzde yüz iyi bir dönem geçiriyor.
Yani evet.
Yani Enes, Enes maşallahı var. Çok iyi dönem geçiriyor. Ama e, baktığın zaman Cenk varsa kendini güvende hissedersin milli takımda.
Evet. İnşallah Ermenistan ve Hırvatistan maçlarında da e, görürüz.
İnşallah.
E, tabii milli takım arasından sonra Fenerbahçe derbisi olacak.
Evet.
Önümüzdeki hafta derbilerle, derbiyle alakalı e, geniş içerikler de yapacağız ama yani e, şöyle bir maçı oynadığında kafanda e, ilk öngörülerin ne olabilir abi?
Aha. Evet. Ya ben Beşiktaş maçı kaybetmez bence. Yani e, Beşiktaş kazanır kardeşim demem iddialı bir cümle olur ama Beşiktaş kaybetmez. Yani e, Fenerbahçe'nin bu seneki derbi performanslarını göz önüne getiriyorum. Beşiktaş'ın Şenol Güneş'le derbi performanslarını göz önüne getiriyorum. E, Dolayısıyla Beşiktaş burada e, çok ortada bir maç. Deplasmanda olmasına, Kadıköy'de olmasına rağmen. Ha Beşiktaş üç haftadır çıktığı bir orta saha var. Böyle biraz daha D M diye tabir ettiğimiz oyunculardan oluşan böyle çok tutan bir takım. Belki Ankaragücü İstanbulspor maçına çıkmaması gereken bir on bir. Tam Kadıköylük bir on bir aslında. Çok Kadıköylük bir on bir. Yani orada çünkü Beşiktaş orada tutup vurabilir. Tutup vurabilir. Benim maçla ilgili görüşüm Fenerbahçe'nin orada daha stresli olacağı. Bu stresin de takıma olumsuz yansıyacağı. Niye böyle söylüyorum? Oğlum Beşiktaş Kadıköy'den geldi iki bir mağlup. Ne olur?
Çok büyük bir ses çıkmaz bence.
Ne olur yani, anladın mı? Şimdi Fenerbahçe, Fenerbahçe derbi yani. Sonuçta kaybe, ilk defa kaybetmiyorsun.
Evet.
yirmi yılda bir kere yendin yani baktığın zaman. Çok bir şey olmaz. Çünkü se- sezon da böyle geldi zaten. Hani Beşiktaş biraz daha kafa şeye odaklı. Haziran sonrasına odaklı iddia olarak. Tersinin olduğunu düşünelim. Beşiktaş oradan galip geldi.
Beklenti çok artar.
Şimdi beklenti Beşiktaş'ta arttığı, arttığı gibi Fenerbahçe'deki hikaye nereye gider bilmiyoruz. Yani çok sıkıntılı bir süreç yaşanabilir.
Evet, bir kaos başlar.
Tribün, maç anı falan filan. Şimdi bunun farkında değil mi? Teknik heyet, tribün, oyuncu, o gerginliğin, yani kazanmak zorunluluğunun. Kazanmak zorunda olduğun zaman bu seni hataya ve paniğe de zorlayabilir. Ha bazen bir ritim tutuyor Fenerbahçe. O başka eksikleri de var bak, o da önemli. Fenerbahçe'nin en, en önemli problemlerinden biri her bölgede çok fazla alternatif olup ama o bölgenin gerçek oyuncusunun kim olduğunu bilmememiz.
Evet. <laughs> Çok enteresan o da ya.
Şimdi hücumda bir sürü adam var ama bir numarası şüphesiz Valencia.
Evet. Onun da oynayıp oynamayacağı şüpheli.
Çok etki eder. Şimdi Batshuayi de yok. Şimdi Serdar Dursun'la King sakat. Bilmiyoruz hikaye nereye gider. Ee, o sol bek yok.
Sol bek yok. Lincoln.
Yani birkaç tane olmasına rağmen orada da işte kim sakatlıklar şu bu yaşandı.
Bir istikrar büyük ihtimal Ferdi oynayacak. Sağda da Osayi oynayacak.
Osayi oynayacak. Bunlar da çok iyi gününü, ritmini tuttukları zaman tutulması zor adamlar. Ee, ama ben Beşiktaş'ın deplasmana, Kadıköy deplasmanında avantajlı gideceğini ve bu avantajı sahada e, hoca tecrübesiyle de Türkiye'deki derbileri tecrübe etmek çok önemlidir. Orada sadece dört dört iki, üç dört üç geçmez. Jesus Türkiye derbilerinde olumlu bir sınav vermedi. Ve bu olmazsa olmaz maçlarından biri. Yani e, çok riskleri alacağı bir maç. Dolayısıyla burada yine bir Aboubakar resitali izleyebiliriz.
Evet. Hep beraber göreceğiz. Önümüzdeki hafta dediğim gibi kim ne dedi de derbiyi enine boyuna değerlendireceğiz. Ee, abi çok teşekkürler. Çok çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya Gündem Beşiktaş'ın yeni bölümünde görüşmek üzere.
Eyvallah.